Kaza yapan genç arabayı bırakıp kayıplara karıştı. Hemen hemen her hafta birçok kazanın yaşandığı Cengiz Topel Caddesi'nde önceki gece yaşanan kaza bir kez daha caddeyi savaş alanına çevirirken şans eseri can kaybının yaşanmadığı kazada Çerkezköy'den emlak konutlarına seyir halinde olan otuz dört J B S altmış sekiz plakalı araca arkadan çarpan elli dokuz J B altı yüz kırk plakalı aracın yaşı küçük sürücüsü ise kaza sonrası kayıplara karıştı. Şans eseri can kaybının yaşanmadığı kazada yola savrulan camları ise görevliler değil eline süpürge alan mahalleliler topladı. Polis, çevredeki güvenlik kameralarında yaptığı incelemeler sonrası kazaya sebebiyet vererek kayıplara karışan yaşı küçük sürücü ile ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunurken otuz dört J B S altmış sekiz plakalı aracı arkadan çarparak kazaya sebebiyet veren elli dokuz J B altı yüz kırk plakalı araç çekici vasıtasıyla otoparka çekildi. Vatandaşlar hemen hemen her hafta bir kazanın yaşandığı Cengiz Topel Caddesi'ndeki bu alanda ard arda yaşanan kazalara ilişkin can kaybı olmadan bir an önce önlem alınmasını istedi.
İşte sizde de burada bir arkadaş var, o bırakacaktı bizi. Dedi ki o bir daha garaja gelmesin. Herkes dursun, ben gideceğim zaten.
Ne oldu kardeşim? Aradım baktım dedi kaza tutan biz apar topar geldik abi. Sizin arkadaşınız mı? Gelin gelin.